Uzun zamandır konuşulan bir başlıktı. on birinci Yargı Paketi düzenlemesi bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na sunulacak. Yargı paketi içerisinde yine tartışma konusu olan bir başka başlıkta yer alıyor. Covid düzenlemesi. Ee, yaklaşık olarak elli ila elli beş bin mahkumun da bu düzenlemeyle birlikte tahliye olabileceği ifade ediliyor. Peki on birinci Yargı paketi içerisinde neler var? Bu paket neden önemli? Hemen bakalım.
Haziran'da bir infaz düzenlemeleriyle ilgili bir e, düzenleme yapılmıştı. Belki onların güncellenmesiyle ilgili bir değerlendirme var.
elli beş bin mahkuma tahliye yolunu açacak on birinci yargı paketi meclise sunulacak. Pakette Covid düzenlemesi de yer alacak. otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç itibarıyla Covid on dokuz izninde olan ya da cezaevinde bulunan mahkumlardan beş yılın altında cezası olanların cezaevlerine geri dönmemesi kararlaştırılmıştı. Bu kişilere, yani mahkumiyeti kesinleşmiş olanlara koşullu salı verilme hakkı tanınmıştı. O tarihten önce suç işleyenlerse kapsam dışında bırakılmıştı. Şimdi o düzenlemenin kapsamı genişletilecek. Düzenleme otuz bir Temmuz iki bin yirmi üçten önce suç işleyen, çeşitli nedenlerle yargılanması geciken ve iki bin yirmi üçten sonra cezası işleme giren kişileri kapsayacak. Buna göre otuz bir Temmuz iki bin yirmi üç tarihine kadar suç işleyenler üç yıl denetimli serbestliğe tabi olacak. Yani bu kişiler cezalarının infazının toplamda üç yılını dışarıda geçirecek. üç yıl daha erken açık ceza infaz kurumuna ayrılabilecek. AK Parti kaynakları infazda ölçülülük ve eşitlik ilkesi nedeniyle böyle bir düzenlemenin yapıldığını kaydetti. Bu kişiler için kapalı cezaevinden açık cezaevine geçişin süresini uzatıyoruz dedi. Ayrıca paketle on sekiz yaşından küçük çocukları suça karıştıran organize suç örgütlerine yönelik cezalar ağırlaştırılıyor. Silahlı çetelerin on sekiz yaşın altındakileri suç aracı olarak kullanması durumunda örgüt yöneticilerine otuz yıla kadar hapis cezası verilebilecek. Toplu alanlarda havaya ateş açarak kamu güvenliğini tehlikeye atan kişilere yönelik cezalar da artırılıyor. Bu suçu işleyenlere yedi yıl altı aya kadar hapis cezası uygulanması öngörülüyor. Ayrıca trafikte yol kesme eylemi tek başına bir suç olarak tanımlanıyor. Bir aracı durduran veya hareket etmesini engelleyen kişiye üç yıla kadar hapis cezası verilebilecek.
Abi git. Abi lütfen dur.
on birinci Yargı paketi bilişim suçları ile mücadeleye yönelik yeni tedbirler de getiriyor. Buna göre fotoğraf, yüz tanıma, parmak izi veya çipli kimlik kartı gibi biyometrik doğrulama yöntemleri olmadan banka hesabı açılamayacak. Şüpheli durumlarda ilgili banka hesabı kırk sekiz saate kadar askıya alınabilecek.